Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Börezli mevkinde bulunan Burhaniye'ye yaklaşık üç buçuk kilometre mesafedeki on bin sekiz yüz metrekare büyüklüğündeki tarla vasfındaki taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Taşınmazımızın üst tarafta kadastro yoluna yaklaşık olarak kırk metre cephesi bulunmaktadır. Solda görüldüğü gibi elektriği mevcuttur. İçerisinde suyu da vardır, sulama sorunu yoktur. Arazimiz dikdörtgen vaziyette sağ taraftan başlayıp arkaya doğru uzanmaktadır. Çam ağacının olduğu yerden de uzantısı devam etmektedir. Yatırım için güzel bir yerdir. Emsal fiyatlarına göre de uygun fiyata sahiptir. Burhaniye merkeze üç buçuk kilometre mesafede, plajlara ise yaklaşık olarak yedi buçuk kilometre mesafededir. İsterseniz tarlamızı yan tarafta görülen tarlalar gibi zeytin ağaçları dikerek zeytinliğe çevrilebilir veya ceviz ağacı dikerek de ceviz bahçesine de çevrilebilir. Sera yapmaya da uygundur. Sulama sorunu yoktur. Elektrik sorunu yoktur. Bölge fiyatlarının altında olduğu için de cazip bir yerdir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.